Şöyle bir durum da söz konusu. Günümüze kadar mimar ve mühendis kavramları çok iç içe kullanılıyordu. Örneğin Mimar Sinan aslında bir inşaat mühendisidir aynı zamanda. Hatta bu çok eski bir tarih olabilir. 1500'lü yıllardan bahsediyoruz. Daha da yakına gelip baktığımızda 1923 yılında yapılan, 1923 yılında yapımına başlanılan, 1930 yılında biten bir rektörlük binasının da yine yapımını, inşasını, inşaat mühendisliğini yapan kişiye mimar denildiğini görmekteyiz. Mimar Kemalettin. Hem tasarım kısmını hem inşa kısmını üstleniyor. Yani o güne kadar birçok inşaatta mimar ve mühendis kelimeleri iç içe kullanılıyor. Yine İtalya'da yayınlanan bir mimarlık dergisinden de alıntı yaparak bu durumun